Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kombimizi çalıştırdık fakat peteklerimiz tam ısınmıyor, yarım ısınıyor. Bunun çözümü nedir onu anlatacağız. Sökme işi en sona bırakılacak iş. Öncelikli olarak kalorifer peteğinin havasını almak lazım. Bu havanın da nasıl doğru bir şekilde alınacağını size gösterelim. Şu anda kombimiz çalışıyor. Üstteki vanayı kapatıyoruz. Yani eksi konumuna çeviriyoruz. Alttaki vanayı da sonuna kadar açıyoruz. Yani artı konumuna getiriyoruz. Bu işlemden sonra kaloriferin arka kısmında purjör tapası var. Purjör anahtarı da kullanabilirsiniz. Düz tornavida da kullanabilirsiniz. Şöyle bir kap ayarlayın. Burada bir deliği var. Bakın şu delik. Bunu ne tarafa çevirirseniz su o tarafa gider. Dolayısıyla aşağıya. Aşağı doğru çevirin, kabınızın hizasına döndürüyorsunuz. Normal vidaların açılma yönünde. Purjör tapasının vidasını sonuna kadar açmayın arkadaşlar. Sonuna kadar açtığınızda o vida yerinden bir anda çıkar ve evinizi su basar. Burası önemli. Buraya dikkat edin. Ayrıca öyle litrelerce, kovalarca su boşaltmanıza gerek yok. Hava varsa zaten içerisinde yarım litre, 300 mililitre, 400-500 mililitre aktıktan sonra zaten içerisindeki hava varsa çıkar, yoksa yoktur. Diğer kalorifer peteklerine de sırayla bunu uyguluyoruz. Easy mi? Easy tabii ki de. Videoma burada son veriyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.